Efendim Perşembe gününe geldik. Perşembe günü her hafta olduğu gibi Sayın Ali Perşembe ile birlikte hem yurt içi hem yurt dışı piyasalar hem de bu gelişmelere karşı nasıl bir e, nasıl söyleyeyim strateji, teknik olarak neler yapılabilir, nasıl pozisyon olabilir konusunda bir şeyler söylemeye çalışacağız. Öncelikle kendisine yayına hoş geldiniz diyelim. Sayın Ali Perşembe yayına hoş geldiniz efendim.
Merhabalar. Ne güzel sizle bir şeyler yapmak. Hep zevk.
Ah, çok teşekkür ederim. Bir mukabele. Şimdi bu e, ben uzun süre Cem Seymen'le e, yayın yapardım. Cem'in böyle renk rengarenk gözlükleri vardı. Hatta ben de böyle rengarenk saatler takardım, kıskanırdı böyle. Ben böyle saatler istiyorum diye ama şu gözlük rengi e, e, Cüneyt Paksoy'un mesela gömlek rengine takıyorlar. Sarı giyince altın yükselir falan diye.
Heh, altın tabii.
Sizin <laughs> sizin gözlüklerin bir şeyi var mı? Hikmeti var mı renklerinin?
Ee, yok vallahi ne bulursam onu yapıyorum dedim ya geçen sefer hep habire üstüne oturup kırdığım için gözlükleri. Ama bazen de bir inadım tutmuyor değil yani mesela bizim Taylan'ı desteklemek için yeni renkler bulabilirim gelecek sefer.
Hmm. Aa, evet değil mi?
Hı hı.
Ne kadar büyük tepki aldı. Değişime oynamak ne kadar büyük cesaret. Bunlar esasında hayatın gerçekleri. Siz diyorsunuz ki benim gözlük takışım biraz daha random'dı. Yani böyle rastgele seçiyordum. Ama beni e, eğer bu konuda zorlarsanız esasen ben değişimden yanayım diyorsunuz.
Bir, bir algoritma yazabiliriz oraya yani.
Ha, yazalım. Ya bugün o, o algoritma konusuna biraz e, girelim istiyorum. Algoritma deyince de esasında hani bu taze konular, e, hareketli konular ilgi de çekiyor. Ya Akbank tabii algoritma yazmış mıdır acaba böyle bir e, <laughs> olaya karşı? Yani çok konuşuldu. Hisse senedi üzerinde mesela etki yaptı mı yapmadı mı? Emin olun ben hiç bakmadım. Yani yapmaması gerektiğini de düşünürüm ama
Hı hı. Kısa dönem bir şey yapmış az bir şey ama pek kalıcı değil. Evet. Hı hı.
kalıcı değil. Fakat tabii çok önemli bir şey. Teknoloji diyoruz, bilgi diyoruz, teknolojinin kullanılması diyoruz.
Evet.
Çok enteresan. Bir de hani uluslararası bir tane e, teknoloji şirketinin hizmet verdiği bir e, bankamız ve çok önemli, çok değerli. Bizim için e, e, hani dünya çapında e, nasıl söyleyeyim Türkiye'yi temsil eden bir yer olduğu için ayrı önem taşıyoruz. Onun için böyle hani pamuklara sararak konuşacağız ama ne oldu?
Evet.
Yani ne görüyorsunuz siz mesela trading adına da çok zor değil mi? Ya Akbank diyorsunuz, hisse diyorsunuz, al diyorsunuz. Acayip bir şey tabii yani hani bank analistler var ama bir yandan da böyle ekstrem bir olay gerçekleşiyor.
Ee, ilk değil, son da değil tabii. Ee, ama ya ben ben bu konunun uzmanı değilim. Yani hep, hele hele işin içine teknoloji, yazılım vesaire gibi konular girerse hiç değilim. Ee, dolayısıyla yani bu e, duruma başka bir boyuttan bakarak bir yorum yapabilirim. Ya bunun birincisi şey, e, ben de dün böyle ağzım açık izledim. E, bakmak istediğim boyut sosyal medya kısmı.
Hmm.
E, hakikaten hayretler içerisinde e, izledim orada çıkan e, yorumları.
Ee, biraz da korkunç tabii yani bu, bu sosyal medya denen yer öyle bir yer ki e, başka hiçbir yerde konuşmasına izin verilmeyecek veya fırsat bulamayacak kişiler görüşlerini serbestçe orada paylaşabiliyorlar, değil mi? E, bu zaten onun kalitesini öne çıkarıyor sosyal medyanın. Ama e, bir de tabii o görüşler ki bunlar yani eleştiri olabilir, övgü olabilir, adam kızar veya hayranlığını e, dile getirir falan. Eninde sonunda bütün bu yorumların hedefi ya siz, yani bir insanlar oluyor ya da kurumlar e, oluyor.
Hı.
E şimdi bu yorumlar, bu görüşler yapıcıysa, dürüstse, e, akıllıysa ne ala. Değil mi? O, o hedef kişi veya kurumlar bundan faydalanabilir veya kendisini disipline eder veya daha etkin hale getirir e, operasyonunu.
Hı.
Ama öte yandan ki dünkülerin bir kısmı maalesef öyleydi. Yani hem cahilce, hem kötü niyetli, hem sırf orada bir şeyler yazmış olmak adına yazılmış yorumlar, eleştiriler ve hatta çıkartılan haberler. Yani sadece sizin çok güzel ifade ettiğiniz gibi pamuklara sarmak durumunda olduğumuz bir nadide bir kurumumuz ve sistemimize de e, zarar veriyor. Ve bu kurumlar da bu arada da savunma yapmak zorunda kalıyorlar. E, bunu bir, bir kere koyalım bir kere. Bir de işin tabii teknoloji boyutu var e, burada. Yani öyle bir teknoloji çağında yaşıyoruz ki şimdi sistemler hem çok gelişti ama aynı oranda da facia bir şekilde komplikeleşti. E, ve bu kurumlar e, bu ortamda yaşayabilmek için ve o hizmetlerini de sunabilmek için dünyanın yatırımını yapmak zorundalar. Uzman ekiplere sahip olmak zorundalar. Müthiş bir organizasyon içerisinde olmaları gerekiyor. Ö- öte yandan bir de dijital bankacılık dediğiniz şey bugün banka işlemlerinin çok büyük bir yüzdesini e, teşkil ediyor.
Oluşturuyor.
Tabii. Yani dün olan bitenler bir kere şu, e, bu Akbank'ın özelinde bir şey olarak algılanmaması lazım. Bir kere her kurumun başına gelebilir ve gelecek de e, bundan sonra. Yani bir de üstüne üstlük e, geleceği yetmiyormuş gibi ya bence yani dün de buna e, şahit olduk. Bu devre dışı kalma süreleri de farkındaysan son zamanlarda olan olaylara bakarsak son bir senedir iki senedir gittikçe de uzuyor. Yani recovery period gittikçe daha zorlaşmaya e, başlıyor.
Hı hı.
Bunlar tabii sadece yani yazılım sorunu veya bir sistem çökmesi olmayabilir. Yani siber saldırı olabilir, deprem olur, ne bileyim binada bir arıza olur, bin bir türlü senaryo var orada.
Evet.
Ama bugün yani sizin de ifade ettiğiniz gibi Akbank kalibresinde bir kurumun yaptığı milyonlarca dolarlık yatırım ve örgütlenmesiyle kendi iç sistemlerinde algoritma dediniz ya, yani herhalde ismi o değildir ama kendi iç sistemlerinde yani yedekleme olsun, recovery olsun, bilgi güvenliği olsun, gizliliği olsun, Acil durum plan planı olsun, onu uygulama e, şeyleri, antrenmanları olsun en üst düzeyde olduğunu ya, eminim. Yani böyle olmamasına imkan yok böyle bir şeyin. Yani bir de altı milyon tane işte beş küsür dijital müşterisi olan bir bankadan konuşuyoruz. Yani böyle bir bankanın ve bugünkü Türkiye'deki bankacılık sistemi içerisinde bunlara hazır olmamasının imkan ihtimal yok. Bana sorarsanız da süreci de gayet iyi yönettiler. Yani tabii ki e, şikayetler olacaktır.
Hı.
Ama ya tekrar ediyorum, bunlar olacak ve oldu da. Yani daha birkaç hafta önce Avustralya'da bir şeyler oldu biliyorsunuz. Bütün hava yolları, bank, borsa hepsi tamamen karardı. Ondan belki bir hafta önce de e, New York Times gitti, C N N gitti, Reddit gitti, bütün cloud'ları e, çöktü.
Gitti.
Yani bence yani sadece olacak demek değil, daha sık olacak, recovery period daha uzun olacak.
Hı.
Mühim olan kurumların buna hazır olması. E, e, yani ancak işte bir şöyle de bitireyim istiyorsan, yani zaten bu konuda başka söyleyecek uzmanlığım yok burada.
Evet. Buyurun, buyurun.
Ee, burada ne kurumlar ne de müşterilerin ya böyle durumlarda ya ben en büyük tehlikeyi hala sosyal medya olarak görüyorum. Yani oranın o vahşi ve çoğu zaman yalan yanlış ve cahil körüklemesinden etkilenmemesi gerekiyor.
Hı.
Yani düşünsene bir buradan iki bin birde olan bitenler gibi bir şey e, galeyanı çıktığını, bankaya hücum galeyanı. Bu, bu tamamen aptal bir şey olur ve ortada fol yok yumurta yok olur. Yani bu mağduriyetler mutlaka küçük, yani çeki patlar, ne bileyim kredi kartı ödemesini yapamaz ki bunların da zaten e, önlemlerini almıştı Akbank ve gayet de güzel bunu komünike ettiler müşterilerine.
Evet.
Yani bizim bankacılık sisteminin bundan üstesinden gelemeyeceğini inanmıyorum. Yani böyle bir şey yok. Buradaki mevcut yapılanma müşterinin zarar görmemesi üzerine kurulu zaten.
Evet.
Yani birkaç sene önce de yine yanlış, birkaç sene önce hatırlamıyorum. Bir Swift üzerinden bir cyber saldırı olmuştu bütün Avrupa'da. Burada bankalar içinde bizim bankalarımız da vardı, zarar gördüler.
Evet.
Ee, yani maddi zarar gördüler ve bu zararların bir kuruşu bile müşteriye yansıtılmadı. Yani bizim sistemimiz öyle değil. Ama teknoloji dediğiniz şey e, önemli olan buna hazır olmak ama öngörülemez.
Heh.
Yani siz yarın bir şey geleceğini öngörmeyeceksiniz, tahmin edemeyeceksiniz bunu.
Evet. Bu şimdi bu e, hani kara kuğu meselesine dönüyor iş, Black Swan'a, değil mi?
Evet.
E, Nas- Nassim Taleb'e. Şimdi ben birkaç yönden birkaç tane soru e, soracağım size. Bu konuyu konuşmamızın nedeni olan şeyler bunlar. Bir tanesi şu.
Evet.
Yani şimdi bakın diyorsunuz ki yani ağzıyla kuş tutsa, bütün yatırımını yapsa, backup'ını koysa. Ya şimdi bakın e, Sabancı, Sabancı Holding altında Sabancı D X diye teknoloji firması var. Veri merkezi hizmeti veriyorlar. I B M'den hizmet alıyorlar. I B M'in şu andaki e, Türkiye'deki genel müdürü eski Sabancı D X'in genel müdürü falan.
Tabii.
Yani hani küçük ve e, güçlü bir dünya, dünya da para harcıyorlar. Yani bunun olmasına en son izin verecek kurum e, esasında Türkiye bankacılık sistemi ve e, şey.
Evet.
Şimdi burada şu, sorum şu, birinci sorum şu.
Aynen.
Türkiye'de bankacılık sektörü çok ileride bir sektör. Şöyle diyorum ben, Türkiye'de bir üst düzey bankacıyı al, yurt dışında bir yere koy, yabancı bankaya, çalışır. Çünkü ona uygun spesifikasyonları var.
Evet. Evet.
Ee, burada bile bunlar olabiliyorken bu spesifikasyonlara sahip olmayan şirketler tarafından yönetilen şirketler, yönetilen kurumlar, ülkeler var. Ülke var.
Var.
Demek ki burada yatırım yaparken böyle ekstrem senaryolara çok hazır olmak lazım. Soru şu, ya böyle bir yerde nasıl bir algoritma kuracağız da yani Ali Perşembe hadi abi çok güzel anlatıyorsun, onu yap böyle yaparız falan.
Hı hı.
Buyur abi Türkiye'de trade et. Hadi ben bunlar ol, olacak ve bunların içindeyiz. Buna uygun trade'i bana söyle. Ben de rahata ve huzura ereyim. Ya da trade etme de bana, <laughs> öyle kurtulayım.
Şimdi <laughs> sorundan anlayabildiğim kadarıyla e, teknolojik felaketleri konuşmuyorsun. Yani e, piyasada olabilecek bir şeylere ne yazalım da hazır olalım diyorsun.
Evet. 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 Yani nasıl duracağız bu şeylere karşı? Yani bir gün Merkez Bankası Başkanı'nı alıyorlar. E şimdi bayram tatiline gideceğiz mesela. Ya nasıl gideceğiz abi? Pozisyonla gidilir mi bayram tatiline? Bilemiyorum yani. Merak ediyorum ne yapmalıyız diye.
Yani bu sorunun cevabı gidemeyeceksin. Bir ikincisi de böyle bir, yani hele özellikle bizimki gibi renkli bir ülkede e, olabilecek senaryolara karşı algoritma yazacak adam bugün bizi Jüpiter'e götürür. Böyle bir şey olacağını ben zannetmiyorum. Kaldı ki e, bir algoritma deyince biz bazı e, mental yanlışlıklar yapıyoruz. Yani algoritmanın e, aslında birinci fonksiyonu e, öngörülebilir, aslında kelime de yanlış, beklenmesi gereken olabilecek olayları hesaba katan ve onlara reaksiyon göstererek yatırımcıyı veya işlemciyi kendisinden kurtaracak hem süratte hem de disiplinde işlem yapabilecek bir e, bir organizmadan e, bahsediyoruz. Şimdi bu organizma gece yarısı kimin ne yapacağını falan tahmin etmesine imkan yok. E, ama burada aslında yani kabahati algoritmaya bulmadan önce e, şeyi irdelemek lazım. Yani gerçekten bu piyasa dediğimiz şey insan, akıllı bir insan, tecrübeli bir insan, muhteşem bir trader veya şahane yazılmış ve son derece kapsamlı ve komplike bir algoritma tarafından piyasanın yapacağı hareket öngörülebilir mi sorusunu sormak lazım.
Heh.
Yani ben algoritmanın benden daha iyi ve benim de algoritmadan daha iyi olduğum sorusunu yanıtlamaktan ziyade piyasanın e, bu gizemini çözebilecek bir şey yaratılabilir mi sorusuna ilk önce cevap vermemiz lazım ki ben bu, bu kanaatte değildim.
Hmm.
E, bu algoritma rafı da, lafı da biliyorsun e, nispeten yeni. E, ya, Hep yeni seksi şeyler bulmak lazım, tarifler ki insanların ilgisini çeksin diye. Bu eskiden system trading'di. Daha önceden otomatize trading'di. Her on yılda bir ismi değişiyor. Her on yılda bir diyorum, insanlar piyasanın sırrını çözmek için bırakın on yılı Mezopotamya'dan beri uğraşıyorlar ve hala çözmediklerini de biliyoruz. Aslında burada çok bariz bir nedeni var. O piyasa denen mahluğun ne olduğunu tanımlarsak aslında neden tahmin edilebilir olmadığını da görmüş oluruz.
Hmm.
Şimdi e, birkaç tane çok sığ ve içinde iki üç kişi olan piyasalardan konuşmuyorum ama nispeten etkin, nispeten derin, normal çalışan, pürüzsüz çalışan piyasalara baktığında piyasa dediğiniz şey insanlardan oluşuyor. Orada binlerce, on binlerce, yüz binlerce insan var. Ve biz şunu biliyoruz, bu insanların çok büyük bir çoğunluğu, ki çok büyük bir çoğunluğu derken aslında iki tane daha çok koyayım oraya. Çok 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 büyük bir çoğunluğu istikrarlı olarak para kaybediyor. Para kaybetmesinin nedeni yeteri kadar bilgisi yok, deneyimi yok, donanımı yok. Yani bunların hiçbir tanesi olmuyor. Davranış biçimleri de yanlış olduğu için, oyun planı olmadığı için, sistematik davranmadığı için, riskini doğru dürüst yönetmediği için bunlar devamlı kaybediyorlar. Şimdi o kaybeden insan bu arada ekranın önünde devamlı zıplıyor biliyorsunuz. Yani her harekette bir şey yapıyor. Çünkü hazır değil hiçbir şeye ve devamlı duygularına yenik düşüyor. Şimdi siz bu insanların hepsinin ne düşüneceğini bilseniz dahi onların ne yapacağını öngöremezsiniz. Çünkü o adam zaten otuz iki saniye sonra yine fikrini değiştirecek. Dolayısıyla piyasanın kendisi, şunu demeye getiriyorum. Piyasanın kendisi nereye gideceğini bilmiyor. Öyle bir konsensüs yok. Ve dışarıda biz son derece ulvileştirmişiz bunu. Dışarıda bir e, uzmanlar evreni var ve kendisinin tamamen mantıksız, deneyimsiz, donanımsız ve çarpık davranışlarla bezenmiş ve kendisinin nereye gideceğini bilmediği insanların ne yapacağını anlamaya çalışıyoruz biz. Yani bunu Keynes bin dokuz yüz otuz dokuzda söylemişti. Yani bunun imkanı yok. Boş yere uğraşıyoruz biz. Bunu algoritma da yapmayacak. Algoritmanın kısıtlıdır neler yapabileceği. Bir, beni benden kurtaracak. İki, olası e, piyasa hareketlerine karşı oyun planını daha önce çizmiş olacak. Yani bu da mükemmel olmayacak çünkü siz aynı olayın farklı bir konjonktürde piyasayı yukarı çıkardığını, farklı bir konjonktürde aşağı indirdiğini de biliyorsunuz. E bunu bir de bunu öğretmeniz lazım algoritmaya.
Evet. Dolayısıyla esasında E, bu hiç bitmeyen bir değişim ve öğrenme şekli. E, hani, hani ne diyelim? Moving average diyelim buna yani. Hani sonuç olarak hep <laughs> şeyler değişiyor. E, e, değişkenler değişiyor ve değişkenlerin ana formülü ve çıktıyı oluşturmaktaki ağırlıkları da değişiyor. Şimdi bu çoklu bir denge. Bunu çözmek kolay değil ama bazı dinamikler var. O dinamikler o eninde sonunda bir yere götürüyor. Dolayısıyla biz hani çok işlem yaptığımızda daha çok hata yapıyoruz. Halbuki daha trendlere uygun davranıyor olsak daha az işlemle daha çok getiri elde edebiliriz söylemi falan buradan çıkıyor. Bir de kâra değil getiriye değil de zarar etmemeye odaklanmak da esasında değil mi? Hani modern portföy teorisi açısından da bir getiri elde etmek.
Tabii.
Peki bugüne baktığımızda şimdi para e, vatanına dönüyor. Futbolun vatanına <laughs> döndüğü gibi. Ondan sonra e, bizim ülkemiz ve bizim piyasalarımız etkin değil.
<laughs>
Tahmin etmesi o yüzden zor. E, dolayısıyla biz e, tahmin etmesi zor bir piyasada işlem mi yapmalıyız? Yapmak zorundaysak nasıl bir portföy? Eğer daha etkin bir portföy, e, daha etkin bir piyasada işlem yapma imkanımız varsa buradaki enstrümanlarla oradaki pozisyon alacak bir optimum portföy oluşturabilir miyiz gibi deli sorular var. Bile, bilmiyorum doğru ifade edebildim mi? Yani şunu söylüyorum. Bayrama giderken hangi portföyle gideyim bana söyler misiniz lütfen? <laughs>
Ya bu <laughs> portföy içeriği konusunu e, daha önceki e, çekimde de konuşmuştuk biliyorsun.
Evet, evet.
Bugünün konjonktüründe tabii ki içerisinde yabancı e, ve dövizle dayalı enstrümanların olması, yani ona ekleyeceğim yeni bir şey yok. Ama e, trade edilable piyasalara baktığında bana sorarsan e, işleyen ve dönen ve nispeten likit ve derin piyasaların hepsinde ister Türk lirası ister Japon isterse Zimbabwe doları olsun, e, işlediği müddetçe bunlarla trade yapabilirsiniz. Trade yaparken e, piyasaya hakkında bir yorum sahibi olabilirsiniz. Bir tahmininiz olabilir. Ama eninde sonunda bu tahminin ve analizlerinizin sonucunda o mantıksız güruhla bir bahse girdiğinizin idrak edip oyun planıyla gitmenizin dışında başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. O oyun planı, yani onu şimdi bütün eğitimlerde detaylarıyla konuşuyoruz. Burada öyle bir ne yerimiz var ne zamanımız var. Ama oyun planını bir cümleyle özetleyecek olursak, ki bu beni bilen herkes benim ağzımdan herhalde artık bıkmıştır bunu duya duya. Oyun planı dediğiniz şey piyasa ne yaparsa ben ne yaparım. Siz bunun içerisine risk yönetimini ne kadar kaybedebileceğinizi ve kayıpları nasıl durdurabileceğiniz artı davranış biçimlerinizi de yontabildiğiniz müddetçe e zaten Çoğunluğunun kaybettiği bir piyasada zaten size gelecek.
Hmm. Evet. Bak bu da güzel bir altın oran. Yani hani on trade'in sekizi e, yanlış olabilir. Ama önemli olan o iki trade'de hayatta kalıp o trade'i yapıp para kazanmaktır.
Aynen.
Çoğu insan, yüz insandan seksen insan zaten bunu yapamıyor. E oraya yirmiye girmek için de yapılacaklar belli. Ama tabii bu şey gibi böyle hani oğlum uykuna dikkat et, oğlum beslenmene dikkat et, oğlum spora dikkat et gibi.
Evet.
Baktığın zaman söylemesi kolay ama yap, yapması zor.
Evet.
Peki iki tane soruyla bitireceğim.
Ya.
Birincisi şu.
Peki. Hı hı.
Şimdi bu delta virüsü falan e, büyüme yüksek olmaya devam edecek ve enflasyon yüksek gelecek söyleminden bizi, ya enflasyon hani siz katılmıyorsunuz çok yüksek olacağına falan ama hani yüksek enflasyon gelse de ya da bir şey olmaz diye düşünüyorsunuz.
Hı hı. Dünya için konuşuyoruz değil mi?
Evet evet dünya için konuşuyoruz.
Türkiye enflasyonuna katılıyorum tabii ki, çok yüksek olur.
Ya Türkiye enflasyonuna zaten hani herkes atıl kurt, katıl kurt <laughs> şeklinde. Şimdi e, <laughs> dünya enflasyonunun e, yüksek veya düşük ama hani göreceli olarak yüksek kalmakla birlikte büyümenin de beklendiği kadar yüksek olmayacağına dair korkular olmaya başladı son dönemde bu delta ile birlikte. Bu sizin yatırım stratejinizi değiştirir mi? Hani de, dediniz ya biraz önce, yani çok hani benim aşağı yukarı şeyim belli. Türk lirası varlıklarda değil, T L'deki enflasyon karşına koruyacak varlıklarda. Ama hisse senetleri için, global hisse senetleri için de pozitifsiniz. Bu havada bir değişiklik var mı? Bu birinci sorum. İkincisi, geçen hafta gram altın ben anlamıyorum diye başlık attık ya. Hani ben biraz da mübalağa ederek söyledim.
Evet.
Ya hani altının onsunun volatilitesi düşük ya. O yüzden hani ben biraz da portföyde döviz yatırımını e, nasıl söyleyeyim, hem volatilitesini azaltıcı. Çünkü adam altı seksen beşten bir ay döviz satıyor. Ama ons yukarı gittiğinde en azından hani e, dengeleyebiliyorsunuz, onu düşündüğüm için mantıklı olduğunu düşünmüştüm. Türk lirasından volatilitesi daha düşük diye. Ne dersiniz bu konularda?
Ya tabii ki, tabii ki mantıklı. Be- o- Orada belki mesajın bir kısmı yanlış gitti. Benim anlamıyorum dediğim şey, siz gram altın aldığınızda altın spekülasyonu ve döviz spekülasyonu yapıyorsunuz.
Evet.
Yani bundan ibaret. Yani ben bir taraftan ons, bir taraftan da da dolar aldım. Aynı şeye geliyor. Yoksa ben bir farklı bir şey olduğunu iddia etmedim.
Tamam.
Anlamıyorum dediğim buydu. Yani şimdi ben enflasyona karşı korunuyorum diyen kişi e, en azından döviz enflasyonuna karşı korunması açısından döviz olarak e, herhangi bir dövize dayalı bir enstrüman aldığında zaten nispeten bugünkü ortamda korunuyor. Öyle değil mi? E, bunun üzerine bir de altın spekülasyonu yapıyor.
Evet. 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 Doğru.
Yani o zaman altın almayın, direkt döviz alın o zaman.
O, o... Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani şimdi ben yanlış mı biliyorum? Gram altın, dünyada altın çıkmazsa gram altın da çıkmıyor. Döviz fiyatı çıkıyor.
Doğrudur. <laughs> Doğrudur.
Bunu anlatmak istedim ben yani.
Zaten hani birisi dolar T L, birisi ons. İkisini bir araya getirdiğinde gram altın fiyatı çıkıyor zaten.
Evet.
Hisse senetleriyle ilgili ne düşünüyorsunuz? O, yani global hisse senedi piyasalarıyla ilgili bir düşünceniz var mı? Mesela bugün future'lar şimdi eksi, hani çok şeyler, e, rekorlar kırdı, artık bir satış gelecek falancıların tekrar arttığını görüyorum. Sizin düşüncenizde bir değişme var mı?
Bunun kaç yıldır konuşuyoruz bu aynı sorunu.
<laughs> Ben beş yılını kesin hatırlıyorum da.
<laughs>
Yani iki bin on sekizden beri falan düşünüyorum, konuşuyoruz herhalde.
Şimdi ne, ne olursa olsun. Ben bir kere fikrim değişmedi hala. Çünkü likidite orada hala.
Tamam.
Ee, istediği kadar varlık alımlarında şeye gitsin Fed, e, tapering'e gitsin. Bir, onun e, gradual olacağını, yani yavaş yavaş halinde ve uzun bir süreye yayılacağını e, düşünüyorum.
Yavaş yavaş olacak.
Bir de öbür taraftan da şimdi e, müthiş bir altyapı yatırımı e, paraları saçılmaya başlanacak. Ve bir de şundan eminim ki e, biz zannettik ki şimdi e, e, dünya düzlüğe çıktı, büyümeler başlıyor. Artık evet e, sıkılaştırma zamanı geldi. Enflasyon burnunun ucunu gösterdi ve bütün sorunlar bitti. Şimdi artık yeni normale döndük. Dünya hiçbir zaman yeni normale falan dönmeyecek. Yarın öbür gün başka bir şey olacak. Şimdi Fed o başka bir şeye reaksiyon göstermek için yine kesenin ağzını açacak. Ve böyle bir şey başta iklim değişikliği veya başka sorunlar çıkacak. Ee, onun için ben bu likiditenin kolay kolay piyasadan yok olacağını zannetmiyorum. Ee, bu bir. İkincisi de düşeceği zaman o, o şiddetli düşüşe hiçbirimiz hiçbir zaman hazır olmayacağız. Ben size düştükten sonra söyleyeceğim. Ya bakın işte döndü diyeceğim.
<laughs> Güzel. Ben demiştim diyeceğiz ya da.
Ha, o zaman ben <laughs> düştüm diyeceğim.
Çünkü
Bir gün düşecek.
tabii. Çünkü Black Swan'da da yani e, e, anlatılan şu: büyük olaylar olur bu şeyler, kara kuğular ve ondan sonra insanlar ya zaten olacaktı derler diyor.
Evet. Hı hı.
Bu böyle bir olay.
Evet.
E, o zaman ge- gelecek hafta bir...
Evet. Şöyle de özetleyeyim istiyorsanız size.
Tabii. Buyurun.
Ben hayatımda hiçbir yatırımcıya verdiğim piyasa tahminimin hiçbir tanesinde yanılmadım.
<laughs>
Yüzde yüz hedef. Ne zaman sorsalar dalgalanacak diyorum.
Güzel.
Pat yerinde on ikiden vuruyor.
Güzel. Aynen öyle. Piyasalar dalgalanacak. Gelecek hafta da o zaman Roubini'yi konuşmalıyız sizinle, çünkü sizinle aynı fikirde. Yani bu Merkez Bankası falan bizi kurtaramaz diyor. Yani ona hazır olmak falan yok diyor.
Ha, yine felaket mi anlatıyor?
Tabii yani bu eninde sonunda patlayacak ama olduğu zaman işte sizin söylediğiniz gibi ha oldu diyeceğiz, ona hazır olmak diye bir şey yok. Benim daha çok soru birikiyor kafamda ama konuyu çok uzatmayayım. Mesela gelecek hafta bir Roubini konuşalım, bir de şeyi sorayım. Ya mesela döviz alalım diyoruz diyelim ki pek çok yatırımcı. Hatta V I O P'ta alalım diyor. Ama V I O P'ta kontrattan kontrata geçerken zaten ödediğiniz spread neredeyse o aylık hareket kadar bir spread. Burada bir açmaz var. Bunu nasıl yok edebiliriz diye deli sorular var aklımda.
E, e demezsiniz ki o spread her yerde var. E, döviz bürosundan spot olarak aldığınızda var. Yani hem alım satım spread'i var hem yine e, swaplar, e, siz onu cash olarak kasanızda tutsanız bile var. Hem Forex platformunda e, swaplar var.
Evet.
Unutmayın ki Forex platformunda yediğiniz swap e, biliyorsunuz bir, bir paranın faizi lehinize, bir tanesi aleyhinize işliyor. Aleyhinize işlerken onun spreadleri bu kadar, lehinize işlerken de bu kadar. Bir de oradan kazanç var orada. Yani e, siz döviz spekülasyonuna girdiğinizde bu bir işlem maliyeti olarak orada durması lazım. Yani onu nasıl halledersiniz?
Evet. Halledemezsiniz. Bu bir açmaz tabii. E, dolayısıyla orada yatırım yapanların özellikle pozisyon taşıyorlarsa swap ve spread maliyetlerinin çok önemli olduğunu akıllarında tutmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da böylelikle kısaca akıllım, açıklamış olduk.
Aynen öyle.
Ali Perşembe, ben yine çok şey öğrenmeye ve çok da büyük keyif almaya devam ediyorum. Ağzınıza sağlık. Gelecek hafta yeni bir gözlükle görüşelim efendim.
<laughs> Çok renkli olmasın diyorsun ama. <laughs>
Yok yok, çok renkli olsun. Ben gökkuşağından yanayım. C N B C renkleri yanlış anlaşılmasın.
Tamamdır. Hoşça kal. Her zamanki gibi çok zevkliydi.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere efendim.